Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mantarla hazırlayabileceğiniz harika bir fırın yemeği tarifi vermek istiyorum. Tavam içerisine yüz gram kıymamı aldım ve kendi yağında rengi dönene kadar karıştırarak kavuruyorum. Rengi tamamen dönünce çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Daha önceden yıkamış olduğum ve ince ince dilimlemiş olduğum mantarlı ilave ediyorum. Ben yarım kilo mantar kullandım. Orta ateşte mantarlar kendi suyunu salıp ve çekene kadar devamlı karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle kapağını kapatmayın. Mantarlar kendi suyunu salacak ve tekrar kendi suyunu çekince yeterli oluyor zaten pişme süresi mantar için. Görmüş olduğunuz gibi kendi suyunu çekti. Üzerine bir adet kuru soğan, çok az karıştıralım. Hafif soğanlar yumuşasın. Ardından iki adet çarliston biber ve iki adet sivri biber, bir adet kapya biber ve iki de sarımsak ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Harika bir fırın yemeği oluyor. Sizler de mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Kıymalı ve kıymasız da her iki şekilde lezzetli bir yemek oluyor. Üzerine tuz, pul biber ve karabiber ilave ederek çok az daha karıştırıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı, küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. İçerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Çok az karıştıralım ve kavuralım. Her yerine salça gelsin. Ardından içerisine bir çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Kapağını kapatarak beş dakika daha pişirin. Daha özleşsin salçaylı sebzeler. Bu kadar pişmesi yeterli. Tekrar fırında pişecek zaten. Burada dört tane patatesim var. Halka halka doğradım. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ve üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ ilave ederek harmanlayın. Karıştırın, her tarafına yağ, baharatlar gelsin. Ben kızartmadan hazırlıyorum. İsterseniz kızartarak da pişirebilirsiniz. Üzerine hazırlamış olduğum mantarlı harcın tamamını boşaltıyorum ve düzeltiyorum. Sosu için bir kasenin içerisine yarım yemek kaşığı domates salçasını alalım ve üzerine bir buçuk su bardağı kadar su karıştıralım ve her tarafına gelecek şekilde sosu dökelim. Çünkü patatesler çiğ, patatesin biraz yumuşayıp pişmesi gerekiyor. Bir tane yağlı kağıdı ısıtın ve üzerine kapatın. Hemen üzeri kuruyup yanmasın. Ve önceden ısıtılmış fırının birinci rafında patatesler yumuşana kadar pişirin.
Harika bir yemek oluyor. Mutlaka fırının birinci rafını pişirmeniz gerekiyor. Çünkü borcam. Yemeğim pişti. Üzerindeki yağlı kağıdı kaldırın ve arzuya göre çok az kaşar rendesi serpiştirin. İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Kaşar rendesinin ardından ben üzerine çok az kırmızı toz biber ilave ederek hafif kızarana kadar tekrar fırına gönderiyorum. Görmüş olduğunuz gibi harika gözüküyor. Bu şekilde dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Misafirleriniz, aileniz bu yemeği çok sevecek. Ben yanında pilav hazırladım. Siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.